Merhaba arkadaşlar. Kendi geliştirdiğim tasresearch.org'la meta-analiz yapmaya devam ediyoruz. Moderatör analizine bakmıştık. Tanımlayıcı istatistik, kalite değerlendirme, aykırı değer analizi, publication bias analizine geçiyoruz. 20 üzeri çalışmamız olduğu için Cohen's D'ye göre hesaplama yaptıracağım. Proje verilerini yükle dedim. Projem burada seçili zaten. Verileri yükledi. Şimdi şurada istatistiksel testleri görüyoruz. Heterojenite %80'lerdeydi. Aykırı değerleri atınca %67'ye indi. Şu çok önemli değil. Çünkü toplu bakmamız lazım. Şekilde de yine simetri görüyoruz. AI yorumlamaya geliyorum. Yorum oluşturuyorum. Bu yorum oluştura dursun. Ben de şuraya gelip Publication Bias, yani yayın yanlılığı başlığımı atıyorum arkadaşlar. Times New Roman olsun. Yorumu oluşturdu. İşte Publication Bias literatürde şurada gayet güzel kaynaklarıyla anlatıyor, değerleri yorumluyor. Sonuç olarak karışık bulgular elde edilmiş. Dikkatli olmalı diye küçük bir düzeltmeye vurgu var. Ben bir kere daha oluşturacağım arkadaşlar. İstatistiksel şöyle AI yorumlama. Çünkü şu an itibariyle yayın yanlılığı açısından bir sorun yok arkadaşlar. Şu kısım aslında şuranın hepsini alayım, okuya okuya düzelteyim arkadaşlar. Öncelikle şuraya yapıştırayım. Girişle mirişle bir işim yok. ChatGPT'den destek alayım. Biraz gözümde büyüdü. Başlıkları kaldır. Kısa yaz diyeyim. Publication Bias'a göre yok. Beger'de var. Şu kısmı istiyordum. Genel olarak önemli ölçüde etkilemiyor. Pardon. Genel olarak önemli ölçüde etkilemiyor. Temkinli yorumlanmalıdır diye şöyle aldım Publication Bias kısmını. Getirip buraya yapıştırayım. Yanayası 1,5, şu da kalın. Ondan sonra tasresearch.org'a geliyorum. Funnel plot, şu şekli indiriyorum. New plot 2 diye getirip buraya ekliyorum. Ekle resim bu cihaz new plot 2, biraz küçülteyim. Ortalı olsun. Resim yazısı ekle.
Publication bias, funnel plot grafiği, funnel plot dedim. Biraz aşağı aldı. Biraz bir tık daha küçülteyim. Şuradan gelip biçim boyayıcısı. Şurayı da boyayayım. Şimdi bakalım yukarıdan aşağıya aykırı değer analizi, tanımlayıcı veriler, kalite değerlendirme, publication bias. Bunu da yapmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.